Ne yapacağız? Nasıl alacağız saati?
Silah mı isteyeceğiz lan?
Efendim?
Silah olmaz, Allah korusun.
Efendim?
Bak özür ya. O kadar duyarsız ya.
Namık bu bağa güldü ya.
Sakin ol ya. Ya bir saniye durun polis ya. Lan sus. Tamam. Lan sen!
Çok komik bir şey.
Harika girdi oğlum ya. Ya inanılmaz iyi olacak. İnanılmaz iyi.
Biz yaparken de güldük.
Abi şu an dudağına getirmesi iyi oldu ya.
Çok güzel, harika oluyor.
Lan!
Sen benim kim olduğumu bilin mi? Lan! Şahin Çolak!